Merhabalar dostlar, arkadaşlar 6 Haziran 2024 seans açılmadan 9'u 3 geçe kamu aydınlatma platformuna pay alım satım bildiri geldi arkadaşlar. Bu bildirimde yine sülale boyunca hisse alımına devam arkadaşlar. Bugün aynı hisseden iki tane haber geldi. Şimdi şirketin ismi Enka İnşaat ve Sanayi Ticaret AŞ. 5 Haziran 2024 yani dün arkadaşlar 40 lira 60 kuruş ve 41 lira 38 kuruş arasında 150 bin TL nominal değerli yani 150 bin adet hisse alımı yapmışlar. Alan kim? Agah Mehmet Tara arkadaşlar. Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdür olarak karşımıza çıkıyor. Bakın soy ismi Tara arkadaşlar. Bir tane daha Tara. Bu sefer de Şarık Ömer Tara arkadaşlar. Bu da 150 bin lot almış gözüküyor. Yine ne zaman almış? 5 Haziran, bu biraz pahalıya almış diğerinden arkadaşlar. 41 lira 34 kuruşta 41 lira 60 kuruştan almış gibi gözüküyor. Ki hissenin şu andaki fiyatı arkadaşlar 41 lira 44 kuruş ve endekse göre 0.44 artıda gözüküyor. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Bakın bu sülale Şah Tara büyük ihtimalle şirketin esas sahibi, hakim ortaklarıdır arkadaşlar ama sülale bu aralar çok son birkaç aydır veya 3-5 aydır arkadaşlar alım yapıyorlar ve hisse artık nerelere gider, nasıl gider bilmiyorum ama ciddi anlamda arkadaşlar alış yapılıyor. Oranları az bile olsa 0.23 olsa bile arkadaşlar şirketten sürekli alım haberi geliyor. Öyle diyelim. Hayırlısı olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.